Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Harry Potter ve serisini tanıtmak istiyorum. Harry Potter ve Felsefe Taşı'ndan başlayalım. Önde Hagrid'in, Harry'nin, Ron'un ve Hermione'nin ve arkada Malfoy'un resmini görüyorsunuz. Okulda resmi var arkada. Hogwarts. Arkaya dönelim. Bir baykuş resmi var arkadaşlar. Ve baykuşun baykuşun repliği değil tabi ama dizimdeki bir karakterin repliğini koymuşlar. Harry elleri titreyerek zarfı çevirince mor malmunundan bir mühür gördü. Bir arma, koca bir H harfinin çevresinde bir aslan, bir kartal, bir porsuk, bir de yılan. Evet arkadaşlar, kitabımızın tasarımı böyle. Evet, kitabın sayfa sayısına gelelim. Kitapta 272 yaprak. Zaten ince bir kitap yani, belli oluyordur herhalde. İkincisi Harry Potter ve Sırlar Odası'na gelelim. Harry Potter ve bir ejderhamız var. 57. baskı. Çevirenler Sevin Oktay'la. Sadece Sevin Oktay arkadaşlar. Arkaya dönelim. Dobby'nin bir resmi var. Bir komplo var. Harry Potter bu yıl Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nda dehşet verici bir şeyler yapmak için bir komplo. Bu Dobby'nin sözü galiba. Onun repliği diyebiliyorum. Kitabın fiyatı 30 TL. Sayfa sayısına gelelim. Sayfa sayısı 312 yaprak arkadaşlar. Kitabımız böyleydi. Şimdi üçüncü kitabımıza Azkaban Tutsağı'na gelelim. Burada Harry'i görüyoruz ve büyü yapıyor burada. Yani büyü dediğim sihir yapıyor burada. Arkaya dönelim. Arka tasarım da gerçekten çok güzel. Şöyle bir yazı var. Mahsur kalmış cadıların büyülerin acil durumunu taşıyan hızlı otobüsüne hoş geldiniz. Asanızı tuttuğunuz elinizin uzatın. Otobüse atlayın. Sizi istediğiniz yere götürelim. Bence çok güzel bir söz. Evet, şöyle arkaya dönelim. Kitap kaç yaprakmış görebilirsem 295 yaprak arkadaşlar kitap. Biraz kalın yani, o kadar ince değil. Şimdi Harry Potter ve Ateş Kadehi'ne gelelim. Burada Harry'i görüyoruz. Ejderha görüyoruz. Çevirenler Sevin Oktay'la Kutlukan Kutlu 52. baskı kitabımız. Arkaya dönelim. Ron, Hermione, Harry'nin resmi var. Şuradaki sözü okuyayım. Okul yılı boyunca 3 görev yerine getirilecek. Ve bunlar şampiyonların farklı farklı niteliklerini sınayacak. Sihir güçlerini, cesaretlerini, sonuca varma yetkilerini ve elbette tehlikeyle başa çıkma yetkilerini. Evet. Şimdi Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı'na geçelim arkadaşlar. Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı 36. baskı. Çevirenler Sevin Oktay'la Kutlukan Kutlu. Şimdi arkaya dönelim. Arkada Sirius Black'in bir resmi var ve onun bir sözü var. Yani bir repliği var. Kanıtlar bazen zihnin en rahat ve etkiye açık durumdayken, örneğin uyurken karanlık lordun düşüncelerini ve duygularını paylaştığı işaret ediyor. Müdür bunun devam etmesini uygun bulmuyor. Benim sana zihnini ve karanlık lorda karşı nasıl kapatacağını öğretmemi istiyor. Bunu Harry'e diyordu bu sözü Sirius.
Şimdi Harry Potter ve Melez Prens benim film olarak en sevdiğim ve kitap olarak en sevdiğim şey Melez Prens arkadaşlar seride. Kesin yani. Dumbledore, Harry. Burada Dumbledore, Harry, Lilius var bildiğim kadarıyla. Tabii ki fotoğraflardan çok belli olmuyor. Şurada Malfoy galiba. Arkada da Malfoy'un bir resmi var ama Malfoy'un bir repliği var galiba. Şöyle okuyayım isterseniz size. Şöyle okuyabilirsem. İşte orada okulun tepesinde gökte asılı duruyordu o yılan dilli. Parıl parıl parlayan yeşil kafatası ölüm yiyenlerin bir binaya girdiklerinde birilerini öldürdüklerinde arkalarında bıraktıkları işarette. Evet, bu da böyleydi. Ha, bu arada bunun fiyatını söylemedim arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim de. Fiyatı 38 TL arkadaşlar. Son olarak ölüm yadigarlarına gelelim. Ölüm yadigarları Semih Oktay'la Kutlukhan Kutlu. Ölüm yadigarları yazıyor. Voldemort ile Harry'nin resmi. Arkada Lilius var. Şurada Narsiska galiba arkadaşlar ama bunun fotoğraflardan tam anlamıyorum, emin değilim. Karakterleri biliyorum ama fotoğraflar çok belli olmuyor. Şimdi arkaya dönelim. Hagrid ile Harry'nin resmi var galiba. Bu Hagrid'ti diye biliyorum. Bana Harry Potter'ı verin dedi Voldemort. Bu Voldemort'un repliği arkadaşlar. Voldemort'un sesi. Kimseye zarar gelmesin. Bana Harry Potter'ı verin, okula dokunmayın. Bana Harry Potter verin, ödüllendirilin diyor Voldemort burada. Gerçekten böyle bir replik gibi bir şey diyordu, bunu hatırlıyorum. Ve seriye dahil edilmeyen Harry Potter ve Lanetli Çocuk. Evet arkadaşlar. Bu seriye dahil edilmemiştir. Yani bunu çoğu insan biliyor zaten. Zaten tiyatro filmi olarak kalmasına karar verilen bir kitap. Şu arkaya dönelim arkadaşlar. 369, pardon kaç 370 yaprak gibi bir şey, 371 yaprak. Evet arkadaşlar, şöyle arkadaşlar setimiz böyleydi. Tam toplam 8 set, yani 8 kitap. Şimdi de bunun kapak tasarımına gelelim. Arkadaşlar lila rengini görüyorsunuz. Çok güzel bir lila rengi. Aslında pembe gibi duruyor ama aslında lila. Şu kameradan dolayı öyle duruyor. J.K. Rowling Harry Potter yazıyor arkadaşlar. J.K. Rowling bu arada kitapların yazarı, bunu da söyleyeyim bilmeyenler için. Çok güzel Harry Potter bir yazısı var arkadaşlar. Arkaya dönelim. Hogwarts'ın bir resmi var. Şöyle göstereyim size. Hogwarts burası. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.